Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Atletico Manchester United maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Ara transfer döneminde Manchester'dan Sevilla'ya kiralanan Martial'in yeni adresinin İtalya olacağı iddia ediliyor. İtalyan basına göre Inter, Alexis Sanchez ve Martinez'in sezon sonunda takımdan ayrılma ihtimallerini göz önüne alarak Martial'i transfer etmek hedefinde. Haberde Manchester'ın da oyuncunun satışına sıcak bakacağı yazıldı. Öte yandan Inter'in Martial'in yanı sıra Lille'den Jonathan David'i de transfer listesine aldığı söylendi. Bu sezon Sevilla formasıyla La Liga'da üç maça çıkan Martial bir asist yapmayı başardı. İtalya Ligi Serie A takımlarından Juventus'un forvet oyuncusu Kean için flash bir iddia gündeme geldi. İtalyan basına göre Vlahovic transferi sonrasında forma şansı iyice azalan golcü oyuncu için Juventus kiralama hamlesini devreye sokacak. Haberde Paris Saint-Germain'in Mbappe'nin olası ayrılığı sonrasında Moise Kean'i kadroya katmak için harekete geçeceği yazıldı. Bu sezon Juventus formasıyla yirmi sekiz resmi maça çıkan yirmi bir yaşındaki oyuncu dört gol atarken bir de asist yaptı. Galatasaray'ın eski futbolcularından Uruguaylı sol bek Saracchi, İspanya La Liga takımı Levante ile anlaştı. Levante'den yapılan yazılı açıklamaya göre Saracchi ile iki bin yirmi dört yılına kadar anlaşmaya varıldı. Anlaşmaya göre iki bin yirmi dört yılından sonra da üç sezon opsiyonlu olmak üzere sözleşmesi uzatılabilecek. Saracchi kariyerinde Copa Libertadores'i kazanmanın yanı sıra Arjantin Kupası ve River Plate ile Süper Kupa şampiyonluğu da kazandı. Levante La Liga'da on beş puanla son sırada bulunuyor. Marca'nın haberine göre Real Madrid, Liverpool süperstarı Mane'yi iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç yaz transfer dönemleri için en büyük transfer hedefi haline getirdi. Senegalli forvet İngiltere'de Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig şampiyonluğu kazanan bir adam olarak yeni bir meydan okuma isterse La Liga'nın ağır sikletleri ona İspanya'da yeni bir başlangıç sunmaya hazır. Sport'un haberine göre Barça Başkanı Laporta, Haaland transferine öncelik vermesine rağmen transferin gerçekleşmeme ihtimaline karşı B planını hazırladı. Ara transfer döneminde takımını Traore, Aubameyang, Ferran Torres ve Dani Alves'le güçlendiren Barça, Haaland'ı takımına katamaması halinde Sociedad'ın forveti Alexander Isak ve Sevilla'nın stoperi Jules Koundé'yi transfer etmenin hedefinde. Fanatik'in haberine göre gelecek sezon teknik direktörlük koltuğuna Löw'ü getirecek olan Fenerbahçe'de yeni bir yapılanma süreci olacak. Bu hedef doğrultusunda çalışmalarına şimdiden başlayan Fenerbahçe, orta saha mevkisi için River Plate'in Uruguaylı yıldızı De La Cruz için harekete geçti. on altı milyon değeri bulunan yirmi dört yaşındaki oyuncu için ısrarcı olan Fenerbahçe transferde tüm şartları zorlayacak. Daily Mail'e göre Real, Paris Saint-Germain'in teknik direktörü Pochettino için Manchester United'la mücadele etmeye hazır. Ancelotti'nin geleceği konusunda şüpheleri olan İspanyol devi bu yaz imza attırabilecekleri Pochettino'nun peşinde. Real Madrid Başkanı Perez, İtalyan menajerin kulüpten ayrılması durumunda Pochettino ile temasa geçecek. Paris Saint-Germain'de Icardi'nin sezon sonunda takımdan ayrılarak kariyerine İspanya'da devam edebileceği söyleniyor. Arjantinli golcü için son olarak Atletico'nun devreye girdiği ifade edildi. Paris Saint-Germain'in yaz aylarında gidişine sıcak baktığı Icardi ile kısa bir süre önce Sevilla ilgilenmişti. Marca'ya göre de şimdi Atletico Icardi'yi kadrosuna katmanın hedefinde. Atletico'da sezon sonunda Suarez'in takımdan ayrılacak ve doğacak boşluğun Icardi transferiyle giderilmesi planlanıyor. Bu sezon Barça'nın A takımına yükselen Nico Gonzalez kısa sürede takımın önemli isimlerinden biri haline geldi. yirmi yaşındaki oyuncuyla İngiliz ekibi Manchester City ilgileniyor. The Sun'ın haberine göre haftada sadece on bin euro kazanan Nico Gonzalez maaşına zam yapılmasını talep etti. Finansal sorunlarını hala çözememiş olan Barça bu konuda bir hamle yapmazken City'nin de durumu yakından takip ettiği belirtildi. Nico Gonzalez yeni bir kontrat imzalayamazsa City'nin yaz aylarında temaslarda bulunacağı aktarıldı. Bu sezon Barcelona formasıyla La Liga'da yirmi bir maça çıkan genç oyuncu iki gol atarken bir de asist yaptı. Chelsea'nin iki bin on sekizde büyük beklentilerle takımına kattığı Kepa bu yaz sonunda takımdan ayrılabilir. Kepa'nın ülkesi İspanya'ya dönebileceği ve bu doğrultuda Atletico'nun isminin öne çıktığı aktarıldı. iki bin on sekizde seksen milyon euro bonservis bedeliyle Bilbao'dan Chelsea'ye transfer olan Kepa, sergilediği performansla İngiliz ekibinde güven vermedi. Mendy'nin de transferi sonrasında Chelsea'de oynamakta zorluk çeken Kepa'nın artık ülkesine dönebileceği ifade edildi. Don Balon'un haberine göre yirmi yedi yaşındaki kaleci Oblak'ın ayrılma ihtimaline karşılık Atletico'nun hedefinde. Elbette bu transferin Chelsea'nin gerçekleştirdiği dönemkinden çok daha uygun bir maliyete bitmesi bekleniyor. Arsenal ve Barça'nın transfer etmek istediği Morata, Juventus'ta olmaktan dolayı her zaman mutlu olduğunu vurguladı. Morata ilk olarak iki bin yirmi yılının Eylül ayında Atletico'dan kiralık olarak Juventus'a döndü ve kulübüyle olan anlaşmasını geçen yaz bir sezon daha uzattı. Bununla birlikte Juventus, lig sonunda yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyu otuz beş milyon euro karşılığında satın alma seçeneğine sahip. Ancak henüz oyuncu hakkında net bir karar verilmiş değil. İtalyan ekibinin dışında Morata'yı Premier Lig ve La Liga'dan isteyen birçok kulüp bulunuyor. The Guardian Aralık ayında Barça'nın Morata'yı kış transfer döneminde transfer etmek için sözlü bir anlaşmaya vardığını ancak bu anlaşmanın kesinleşmediğini belirledi. Arsenal'de İspanyol oyuncuya ilgi duyan bir başka kulüp ve transfer penceresi yeniden açıldığında bir teklif yapmayı planlıyorlar. Ancak Morata Juventus'ta kalmayı tercih ediyor. Alvaro Morata Barça'nın şu anda en fazla transfer etmek istediği oyuncuların başında geliyor. İspanyol oyuncu iki bin on dört ve iki bin on altı yılları arasında Juventus'ta iki Serie A şampiyonluğu kazandı ve bu süreçte Avrupa'nın en seçkin santraforları arasındaki itibarını kanıtladı. Atletico'dan kiralık olarak gelen Morata, Juventus'a döndüğünden bu yana kupa koleksiyonuna iki yerli kupa daha ekledi ve tüm karşılaşmalarda yetmiş yedi maça çıkarken yirmi sekiz gol attı. Ancak Morata bu sezon şu ana kadar Serie A'da beş gol atabildi. Performansı şu anda istenilen noktada olmayan Morata, Chiesa'nın yaz aylarında sakatlıktan dönmesiyle forma rekabetine girecek. Fenerbahçe'de gelecek sezon için transfer çalışmaları devam ediyor. Takıma bir golcü takviyesi yapmak isteyen Kanarya, aynı zamanda bek bölgeleri için de girişimlerine devam ediyor. Fenerbahçe gelecek sezon daha da düşecek olan yabancı sınırlaması nedeniyle gündemine Mert Müldür'ü aldı. Fenerbahçe sağ bek ve stoperde oynayabilen milli futbolcu için ilk olarak satın alma opsiyonunu kiralama formülü üzerinde duruyor. İtalya Serie A ekiplerinden Roma yaz aylarında takımını güçlendirmek isterken kaynak yaratmak adına da takımdaki bazı isimlerle yollarını ayırmayı planlıyor. Bu isimler arasında gösterilen Amadou Diawara için Galatasaray'ın devam eden ilgisinden bahsedildi. Amadou Diawara son olarak geride kalan ara transfer dönemi de dahil olmak üzere birçok kez Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Calcio Magazine'in haberine göre Galatasaray'ın Diawara için ilgisi devam ediyor. Diawara'nın Roma ile olan kontratı Haziran iki bin yirmi dörde kadar sürüyor olsa da Gineli oyuncunun ayrılığına sıcak bakılıyor. Bununla birlikte Diawara ile Serie A ekipleri Cagliari ve Sampdoria'nın da ilgilendikleri belirtildi. Roma'nın kaynak yaratma çabasına rağmen Diawara için satın alma opsiyonu içeren bir anlaşmaya da sıcak baktığı söylendi. on milyon euro gibi bir bonservis bedeli belirlenmiş olsa da sekiz milyon euro satın alma opsiyonu içeren bir kiralama anlaşmasına da onay verilebileceği aktarıldı. Galatasaray'ın yeni sportif direktörü Sensibi ile Diawara transferi konusunda devreye girecek. Beşiktaş'ın Altay karşısındaki tek golünü atan Vida ile yeni bir kontrat konusunda orta yol bulunamadı. otuz iki yaşındaki oyuncunun İstanbul'da kalarak siyah beyazlı takımla yoluna devam etmek istediği için Arap Yarımadası'ndan gelen dört ila beş milyon euroluk teklifleri geri çevirdiği ortaya çıktı. Geçtiğimiz aylarda İstanbul'dan villa satın alan Hırvat stoper üç nokta dört milyon euro olan maaşını iki milyon euroya kadar indirdi. Buna karşılık üç yıllık sözleşme talep etti. Siyah beyazlı yönetimse bir buçuk milyon euro ve iki artı bir yıllık öneride bulundu. Fiyat yükseltmeye niyeti olmayan Başkan Ahmet Nur Çebi ve ekibi Vida'ya rakamı düşür ve Beşiktaş'ta kal mesajını iletti. Yapılacak pazarlıklarda aradaki farkın bonus maddeleriyle kapanma durumu da söz konusu. Almanya Bundesliga'da Stuttgart formasıyla istikrarlı bir performansa imza atarak tüm dikkatleri üzerine çeken Atakan Karazor'a Beşiktaş talip oldu. Beşiktaş yirmi beş yaşındaki oyuncuyla görüşmelere başladı. Edinilen bilgiye göre Beşiktaş yönetimi Atakan'ın menajeriyle temasa geçerek teklifini sundu. İki taraf arasındaki görüşmeler sürüyor. Stoper ve libero bölgelerinde oynayan Atakan, yaz transfer döneminde Galatasaray'ın da gündemindeydi. Alman ekibi Galatasaray'dan iki milyon euro talep etmiş, Galatasaray'la yapılan pazarlıklardan sonuç çıkmamıştı. Sezon öncesi yerli sayısını arttırmak isteyen Fatih Terim'in de Atakan için istekli olduğu bilinirken, gurbetçi oyuncu o dönem yaptığı açıklamada şu an için Galatasaray'la ilgili konuşamam. Ancak menajerim İstanbul'da. Transfer sürecimle ilgili gelişmeleri net olarak menajerim biliyor. Ben şimdilik takıma konsantre olacağım. Türkiye'den gelen teklifler takım fark etmeden beni mutlu ediyor açıklamasını yapmıştı. Alman ekibiyle elli dokuz maça çıkan Atakan iki gol atarken iki de asist yaptı. bir doksan boyundaki futbolcunun takımıyla iki bin yirmi üçe kadar kontratı bulunuyor. Transfer market verilerine göre gurbetçi oyuncunun piyasa değeri üç buçuk milyon euro. Genç stoper iki bin on dokuz yılında Alman ekibi Kiel'den Stuttgart'a sekiz yüz bin euroya transfer olmuştu. Geçtiğimiz yaz Kayseri'den Doğan Alemdar'ı kadrosuna katan Rennes, Türkiye'den yine bir genç oyuncunun peşinde. Fransız ekibi Sivas'ın genç oyuncusu Kerem Atakan Keskin'i kadrosuna katmanın hedefinde. Footmercato'nun haberine göre Rennes'in Kerem Atakan Keskin için Sivas'a iki buçuk milyon euroluk bir bonservis önerdiğini belirtti. Sivas'ın ise bonservis bedeli olarak dört milyon euro talep ettiği söylendi. Ağustos iki bin yirmide Göztepe sonrası Sivas kadrosuna katılan Kerem Atakan Keskin ilk sezonda sadece beş maçta yüz altmış dakika süre aldı. Bu sezonsa yirmi bir yaşındaki oyuncu Sivas formasıyla on dört maça çıkarken bir gol atıp bir de asist yaptı. Siyah beyazların son dönemde yetiştirdiği en önemli isimlerden birisi olan kaleci Ersin Destanoğlu transferin de gözdesi oldu. Bir sürü Avrupa ekibinin radarında olan Ersin Destanoğlu için geçtiğimiz günlerde Chelsea'de devreye girmişti. Gelen son bilgilere göre uzun süredir genç kalecinin peşinde olan Fransız ekibi Nice, Mart ayında Beşiktaş'la pazarlık masasına oturmayı planlıyor. Pazarlıklarda anlaşma sağlanması halinde Ersin önümüzdeki sezon Nice'e transfer olacak. Genç file bekçisi de kulübüne para kazandırıp kariyerine Avrupa'da devam etmenin hedefinde.